Merhabalar sevgili çocuklar. Şimdi Mira uyuyor. Ben ona sürpriz yapacağım. Şöyle bardağın içine sevimli hayvanlar koyuyorum. Birisine köpekçik, bir tanesine sevdiği balığı koydum. Şimdi bunu derin dondurucuya koyacağım. 2 saat sonra Mira uyanmış olur ve bunları kurtarmak için beraber çaba göstereceğiz. Çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlıysanız bizi izlemeye devam edin. Böyle bıraktım. Hadi bakalım buz kırma oyunumuz nasıl olacak? Çok heyecanlıyım. 2 saat sonra görüşürüz. Evet, hayvanlarımız donmuş bulunmakta. Mira da şimdi odasında uyandı. Ve biz artık etkinliğimize başlayalım. Oyunumuzu şöyle koyalım. Ve Mira'yı çağıralım. Mira!
Efendim.
Gelir misin?
Geliyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Bunlar ne biliyor musun? Sana sürpriz hazırladık. Otur bakalım sen oraya. Otur, ben şimdi karşıya oturabilirsin. Karşıya otur, karşıya geç.
Ama
Biz sıcak su getireceğim ben. Biz ne yaptık biliyor musun sen uyurken Mira?
Ne yaptık?
Böyle bardakların içine hayvanları sakladık. Sen şimdi onları buzlardan kurtarır mısın? Şimdi ben sana sıcak su vereceğim. Bir dakika. Ellerini çeker misin? Bekliyoruz.
Sıcak su da ama
Yani ılık su koyalım ki hayvanları kurtarman rahat olsun. Şöyle dökelim. Bunları yaparken bir büyüğünüzle beraber yapın. Şimdi Mira bardaktan buzları çıkaracak çocuklar.
Çok sıcak.
Çok mu sıcak? Evet, sen bir dakika. Önce bak, bak çıktı. Bardağı böyle kenara koyalım. Bakalım bu da çıktı mı?
Çok sıcak.
Çok sıcak olabilir. Şimdi buzda şey yaparsın.
Evet.
Bakalım bu niye çıkmadı acaba? Biraz daha açalım. Şöyle sıcak su yapabilirsin.
Bu ne?
Evet, orada çıkıyor. Bu da çıktı. Ben sana bardaktan çıkarmaya yardımcı oldum. Gerisi sende. Ne yap biliyor musun? Buzu böyle suyun içinde gezdir. Erisin ve hayvanları kurtarman kolay olsun. Bak, balık ve köpek var bunlarda Mira.
Balık mı köpek bu?
Bak, balık ve köpek. Miracığım hadi hayvanları kurtar bakalım. Bu yaz aylarında böyle sulu oyunlar çok gidiyor. Size de öneri olsun. Pratik bir, herkesin evde yapabileceği bir oyun bu. Suyumuz soğudu. Demek ki hayvanların kurtulmasına az kaldı. Evet Miracığım.
Acaba hangisini bu çıkacak mı önce ama o mu çıkacak acaba? Hangisi çıkacak önce?
Ben kurtarıyorum.
Hadi kurtar bakalım.
Sanki böyle değil mi?
Ama o cam ya, şey yapalım. Şimdi açılacak sıcak suda biraz daha bekleyelim. Biraz oynayalım böyle.
Aa,
Bak şey, eriyor ya sular. Şimdi şöyle şöyle döndürelim. Döndersen de. Bak bacakları çıktı birazcık.
Tamam.
Yavaş. Yavaş yavaş dökmeden. Evet Mira, seni bekliyoruz. Hayvanları kurtarman lazım bir an önce.
Hadi köpeği.
<laughs>
Bunda
Evet Mira, hayvanların kurtarılmasına ne kadar kaldı? Bir bakalım erimiş mi iyice?
<laughs>
Hadi az kalmış. Bak şöyle yapsak çıkar aslında. Hadi devam et. Üşüdün mü? Birazcık suyumuz soğudu mu? Tamam, dinlenebilirsin. Sularda biraz açılsın buzlar.
Ne?
Aa, balığın neresi o? Bakabilir miyiz? Balığın bakabilir miyim? Ama güzel değil mi? Havalarda serinletici. Bu sıcak havalarda en güzel serinletici bence. Yardımcı olayım mı sana?
Neden elimiyor buzlar?
Buzlar çünkü eriyebildiği kadar eridi. Bak ben sana yardımcı olsam şöyle çıkacak. Sen yap bakalım.
Köpeğim hav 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 de. Köpeğim benden ne ister?
Söyle bakalım şarkıyı bir daha.
Köpeğim hav hav hav. Köpeğim benden ne ister?
Hadi gel, hadi gel cici köpeğim. Sana ben et vereyim. Böyle miydi bu şarkı ya? Sen biliyor musun nasıl olduğunu?
Hadi gel, hadi gel köpeğim.
Hı. Mira hadi bakalım, erimiş mi köpeğin buzu, bakar mısın bir? Aa, kurtardın mı onu buz?
Ama
O kadardan bir şey olmaz. Onu böyle kenara koyabilirsin. Ya da içinde arkadaşını bekleyebilir. Şimdi balığı kurtar bakalım sen. Hadi kurtardın mı Mira? Hah, balık da çıktı buzlardan. Evet, biz köpeğimizi ve balığımızı buzdan kurtardık. Ve birazcık suyla oynatalım onları, değil mi Mira? Herkese iyi günler de bakalım Mira.
İyi günler.
Hadi el sallayalım Miracığım. İyi günler.